Benim Pirim Şah-ı Merdan Ali'dir adlı bu güzel türküyü kısa sap bağlama üzerinde işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Notalara erişmek, ulaşmak için videonun altına açıklama bölümünü okumak kafi olur. Şimdi e, ben e, dört ölçüyü okuyacağım sizlere, saz bölümünden aktaracağım ama şunu söylemem lazım. Türkünün saz bölümü komple takma mızraplarla dolu arkadaşlar. Detayları e, anlatacağız. Düzenli bir şekilde çalışmanız şart. Yoksa burada takılmalar çok fazla olur. Şimdi Re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si. Duymuş olduğunuz üzere her ölçüde bir sekiz, iki on altı, iki sekizlik kalıplar geliyor. Mızrap yönleri de her ölçüde aynı oluyor. Nota değişse bile. Şimdi re, mi, mi. İlk re'yi arkadaşlar istersek karar re vuralım. La'yı kapatıp diğerleri açıkta kalacak şekilde. İstersek do'yu üstten kapatalım, bütün tellere vuralım. Diğerleri açık kalsın, re kabul edelim. Ben ikinci gösterdiğim, yani do'ya basıp bütün tellere re vurmayı daha uygun görüyorum. Çünkü mi do kapatıp hemen sonrasında takma mızrap vuracağım. Hazırlıklı olmuş e, olacağım o yüzden. Re diyorum, do kapatıp bütün tellere vurdum, re kabul ediyorum. Sonra alt tel mi'yi kapatıyorum, do yine orada kapalı. Alttan mi'ye bir tane vuruyorum yukarı doğru. Sonra orta tel boş ses sole yukarı doğru mızrap vuruyorum arkadaşlar. Normalde notanın do mi sol olarak yazılması lazım. Pardon, re mi sol olarak yazılması lazım ama ben burada okunuş kolay olsun, tavrı kolay alın diye re mi sol yerine re mi mi yazdım burada notayı. Yani o orta tel boş sol vurduğumuzu da mi kabul edeceğiz. Re, pardon, re diyorum önce do'dan bütün tellere vurarak, sonra mi kapat.
Alt, orta tele yine alttan. Takma mızrabı oluşturmuş oluyoruz. Re, mi, mi. Bakın üst, alt, alt. Bu takma mızrabımızdır. Sonra mi, do kapalı kalıyor. Mi, mi. Düz iki tane mızrap vuruyoruz. Re, mi, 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 mi şeklinde. Sonra bu pozisyonu hiç bozmadan mi, do pozisyonunu üstten bir tane tek vuruyorum ona. Hemen ardından fa natürele geliyorum, alttan vuruyorum arkadaşlar. Sonrasında da ne geliyor? Yine mi geliyor. Bu mi'yi orta boştan alacağız. Bakın burada şaşırmayın. Mi, fa diyorum. Yine orta boşu mi kabul ediyorum. Re, mi, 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 fa, mi. İstersek bu arada şu orta tel, tel boşu vururken e, o tınlamayı alabilelim diye şu çarpmayla mi de alabiliriz. Karar sizde. Mi, fa, mi, mi, re, mi, re. İki sekizlik haliyle. Mi, fa, mi, mi, re. Do'yu bu arada hiç kaldırmıyoruz. O bizim temel taşımız. Devam ediyoruz. Re diyeceğiz. Yine do'yu kaldırmadan. Mi, re. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Re, mi, re. Orta boş sol ama biz onu yine re kabul ederek devam ediyoruz. Orada yazan notaya göre. Re, mi, re, re, do. Sonra da karar kapattık. Re, mi, re. Bakın isterseniz re, mi vurup bir yandan da çekme yapıp sonra orta boş solü re yine kabul edebilirsiniz. Geriden re'leri mi'leri vererek gidebilirsiniz. Re, mi, re, re, do. Sonra da benzer bir kalıp do, re, do. Bakın do diyorum, karar vuruyorum. Alttan re'yi vuruyorum. Sonra do kapatıp do yukarı doğru vuruyorum. Yine takmayı oluşturuyorum. Do, re, do, do, si. Evet, devreler karıştı biraz biliyorum ama şöyle bir konu var arkadaşlar. Bunlar aslında bir tavırdır arkadaşlar. Bu tavırların notaya dökülmesi hani doğru mudur yanlış mıdır tartışılır arkadaşlar. Ama normalde tavırlar notaya dökülmez arkadaşlar. Belli başlı kalıp nota yazılır. Bunun gibi kalıp nota yazılır. Tavırlar böyle elden ele dilden dile dolaşır arkadaşlar. Yani bir hoca eşliğinde karşılıklı aslında bunların çalışılması gerekilir. E, video aracılığıyla tavırların e, yansıtılması, aktarılması ne kadar sağlıklı olur bilemiyorum ama ben yine de notaya yazıp aktarmaya çalışıyorum. Hatalarımız illaki var arkadaşlar. Hatalar affola. Şimdi ben tane tane gelirsem olaylar çok fazla karışacak. O yüzden size bu dört ölçüyü ağır ağır çalarak aktarmak istiyorum arkadaşlar. Notaları okuyarak aktaracağım. Siz benden gördüğünüzü kendiniz kopyalayacaksınız. Hadi bakalım. Re, mi, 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 fa, mi, mi, re, Mi, re, re, do, do, re, do, do, si. Üç tekrar yapıyoruz burayı. Normalde bir kere okuduk. Röpriz var. Ha geldik, röprizin tepesinde iki yazıyor. Diyor ki iki kez daha gideceksin. İki kez daha gidelim. Pekişsin. Re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si. Aynen bu şekilde. Yavaşken bir şeye benzemiyor ama re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si. Hızlanınca bir şeye benziyor. Farkındaysanız geriden çekmeler, çarpmaları sık sık veriyorum ki hem mızrapla hem de parmakla tamamlayayım diye. Bunların hepsi tavır. Şimdi devam ediyoruz. Dört tane sekizlik var. Re, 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 mi, re, re, do, do, re, do, do, si, si, do, si, si, la. Evet, benzer kalıplar var. Sadece girişte re karar alacağız. Burayı değiştiriyoruz. Re, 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 re. İsterseniz burayı çek çarp çek çarp şeklinde de yapabilirsiniz. Güzel olur. La sol la sol la sol veriyorsun ama bir yandan üst boş ve alt boşa vurduğun için re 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 gibi çıkıyor. Hem la sol hem re'leri aradan çıkartmış oluyorsun. Sonra re mi re re do do re do do si si do si si la takmaları alarak re mi re re do do re do do si si do si si la la fa sol. Bakın ne yapıyorum burada? Fa diyez üç vurup solü çarpıyorum alttan. La, hemen ardından takmalar geliyor. La la. Bakın fa sol la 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 fa sol la kalıbını almış oluyorum. Devam edelim. Do si do si do si do si do re do do si si do si si la la fa sol la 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 fa sol la kalıbı geliyor. Do si do si kalıbını yaparken e, burada kararları kullanacağız. Bakın do si do si do si do si dört kalıp halinde. bir, iki, üç, dört aynen. Do si bir kabul ediyoruz. Aşağı vur, si'yi çek. Sonra do yukarı vur. Tekrar si'yi çek. Aşağı vur, çek si'yi, yukarı vur, çek si'yi.
Do, si, do, si, do, si, do, si. Sadece serçe parmağım hareketli. Sonra do, re, do, do, si, si, do, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la şeklinde geliyor. Şimdi ben burayı bir toparlayayım. Şan bölümü de zaten gayet basit. Oraları tek tek çalıyorsunuz. Takma yok ama isterseniz yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, re, mi, mi. Üç kez mi, mi, fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si. Bir kez daha re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, re, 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 mi, re, re, do, do, re, do, do, si, si, do, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Devam. Dos, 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 do, re, do, do, si, si, do, si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Hepsi bu şekilde. Şimdi şan bölümü. Re, mi, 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 fa, re, mi, re, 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 mi, do, re, do, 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 re, do, do, si, si. Burayı da üç kere çalıyoruz arkadaşlar. Aslında ilk bölümle de aynı olarak da çalabiliriz. Yani ben birkaç nota farklı yazmışım ama hatta hemen orayı düzeltiyorum. Videoda karar aldım. Şöyle yapıyoruz. Re, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 mi, re, re, do, do, re, do, do, si, si şeklinde de olabilir arkadaşlar. Bir şey fark etmiyor. Re, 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 mi, re, re, do, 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 re, do, do, si, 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 do, si, do, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Kararlar aynı. Dos, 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 do, re, do, do, si, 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 do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la şeklinde olabiliyor. Siz yeter ki takmalara dikkat edin. Tabii bu kadar hızlı değil arkadaşlar. Bu şekilde gelmesi için zamana ihtiyacınız var. Tavırlar notalarda genellikle dediğimiz gibi aktarılmıyor. E, elden ele, dilden dile gidiyor. Ara ara bunlara değiniyoruz. Evet, e, yeni türkülerde görüşmek dileğiyle başarılar.